Hep senin yüzünden bu şiire düşkünlüğüm. Hep senden sevgi beklemekten. Aşka boyun bükmemden. Utanmadan sevgi dilenmekti senden. Yüreğimi kalem eylemem hep bu yüzden. Yorulmadım da hiç seni sevmekten. Kabullendim de her şeyi yorgunluğum beklemekten. Ah be can parçam. Bedenimde zapt ettiğin en önemli parçamdı yüreğin. Kimseye kıyıp veremediğim oyuncak olmasın diye. Bir sana teslim ettim. Bir tek sana yenildim. Bir tek sana yenildim. Sen öyle kapladın ki yüreğime, sığdıramadım senden başka kimseyi. Sen benim olmasını istediğim en güzel yerdesin de. Ben neredeyim? Hiç mi yoktum? Hiç mi? O tutup atmış sanki beni, savruluyorum bir yaprak misali. Oysa ben toz bile kondurmuyorum üzerine. Sakladığımsın gizlimde. Adını anıyorum sessizce. Sen sevdiğim, bir sığdıramadın beni yüreğine. Adını anıyorum sessizce. Sen sevdiğim, bir sığdıramadın beni yüreğine. Bir sığdıramadın beni yüreğine. Şiir Hilal Avunyalı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.